Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin konusu bağın dinlenme döneminde budanması. Büyüme gelişme ile ürün verim ve kalitesi arasındaki denge gözetilerek bağlardan sağlanan ekonomik yararın en üst düzeye çıkarılması amacıyla asmaların dinlenme döneminde bir yaşlı dal sayısının ve uzunluğunun, yani verimli kış gözü sayısının düzenlendiği budama işlemidir. Kış budaması bağcılığın en önemli ve pahalı kültürel uygulamasıdır. Amaçları her gün her ürün yıl yılı başında omcanın ve üzerindeki bir yaşlı dalların kapasiteleri dikkate alınarak büyüme gelişme ile ürün verimi ve kalitesi arasında denge kurulması, yani dengelenmiş omcalar yaratılması, verimin kontrolü ve düzenlenmesi yoluyla asmaların ürünle aşırı yüklenmesinin önüne geçilmesi. Oluşturulan terbiye şeklinin geliştirilerek korunması, ürünü kontrol ederek kalitenin yükseltilmesi, sağlıklı ve iyi gelişmiş dalları ürün yenileme dalı seçerek gelecek yılın göz verimliliğinin geliştirilmesidir. Sınıflandırılması. Amaçlarına göre şekil budaması, ürün budaması, gençleştirme budaması ve yaz budaması olarak dörde gruba ayrılır. Birincisi şekil budaması. Yeni kurulan bağlarda genç omcalara şekil verilmesi, yani uygun terbiye şeklinin oluşturulması için bir yaşlı dallar ve bunlardan oluşan sürgünler üzerinde ard arda yapılan kış ve yaz budamalarıdır. <clears throat> Ürün budaması. Terbiye şekli tamamlanmış omcalardan yeterli ve kaliteli ürün almak amacıyla bir yaşlı dallar üzerinde yapılan budamalardır. Gençleştirme budaması. Uzayıp yaşlanarak verim ve gelişme kapasitesi zayıflamış olan kolların, başların, hatta gövdelerin dip kısımlarından oluşan uygun bir dalı kullanarak yeniden oluşturulması amacıyla yapılan budamalardır. Yaz budaması. Ürün kalitesinin artırılmasına yönelik olarak omcaların yeşil aksamı üzerinde gelişmenin değişik evrelerinde yapılan budamalardır. Son yıllarda taç yönetimi ya da asmanın dengelenmesi olarak adlandırılan yeşil aksam üzerindeki uygulamalar ile ekoloji, yetiştirme amacı ve gerçekleştirilen kültürel bakım, besleme uygulamalarını birlikte değerlendirerek dengeli bir verim kalite gelişme hedefi doğrultusunda en uygun alan ve etkinlikte bir yaprak alanı yaratılmasını amaçlamaktadır. Yapıldığı döneme göre kış budaması, yaz budamasıdır. Asmaların dinlenme, kış budaması. Asmaların dinlenmede olduğu, yani gözlerin uyur halde olduğu dönemde yapılan şekil, ürün ve gençleştirme budamalarıdır.
Yaz budaması. Asmaların gelişme dönemlerinde yeşil aksam üzerinde yapılan budamalardır. Budama zamanı. Budama yaprakların, yaprakların tamamen döküldüğü, yıllık sürgünlerin tamamını kahverengileştiği ve odunlaştığı dönemden gözlerin uyanmasına on beş gün kalana kadar olan dinlenme döneminde yapılır. Erken budanan asmada gözler erken uyanır. Bu gözler özellikle Nisan ayı başlarındaki ilkbahar genç donlarından daha fazla zarar görürler. Böyle bölgelerde soğuk zararını en aza indirmek için budamayı mümkün olduğu kadar geç yapmak gerekir. Ölü kol, kav gibi mantari hastalıklar yağmurla, nemle yayılırlar. Hastalık etmenlerinin budamada açılan yaralardan iki ay süreyle içeri girme tehlikeleri vardır. Erken budama ile bu risk artacağından budamaya geciktirmek gerekir. İlkbahar geç donlarından etkilenmeyen erkenci sofralık üzüm yetiştiriciliğinin yaygın yapıldığı güney bölgelerimizde ise bağların budanması, erken uyanması ve hasadın erken alınabilmesi bakımından tavsiye edilir. Budama tekniği. Budamanın üniteleri, kış budaması sırasında değişik amaçlarla omcalar üzerinde bırakılan farklı uzunluktaki bir yaşlı dal parçalarıdır. Ürün dalı. Ürün elde etmek üzere kısa budama isteyen çeşitlerde bir ila dört göz üzerinde kısa, karışık budama isteyen çeşitlerde ise beş ile sekiz göz üzerinden yarı uzun veya dokuz ve daha fazla göz üzerinden uzun budanmış bir yaşlı dal parçalarıdır. Yenileme dalı. Karışık budama isteyen üzüm çeşitlerinde ertesi yılın budama ünitelerini oluşturmak amacıyla omcalar üzerinde bırakılan iki göz üzerinden budanmış bir yaşlı dal parçalarıdır. Kısa budanan çeşitlerde ise yukarıda sözü edilen ürün dalları aynı zamanda yenileme dalı olarak değerlendirilebilir. Gençleştirme dalı. Özellikle goble ve kordon gibi kol oluşturulan, bazen de guyot gibi baş oluşturulan terbiye şekillerinde yaşlanmış, fazla uzamış, şekli bozulmuş ya da değişik nedenlerle hastalık, don, dolu, mekanik zararlanma nedenleriyle zarara uğramış kolların, başların yenilen, yenilenebilmesi için uygun yerlerde oluşmuş ve iki göz üzerinden budanmış bir yaşlı dal parçalarıdır. Bağlarda destek sistemi. Bağcılıkta kullanılan destek malzemeleri. Asma sarıcı özelliğe sahip bir bitkidir. Şekil verirken dikey ve yatay olarak değişik araçlarla desteklenmelidir. Yüksek bir verim elde etmek ve verilen şekli verim denge devresi boyunca korumak için desteklemek zorunda olmaktadır.
Asmanın dayanak sistemlerinin oluşturulması denildiğinde esas olarak telli terbiye sistemleri için ihtiyaç duyulan destek sistemleri ve bunlara ait destek malzemeleri anlaşılmaktadır. Çünkü asmanın doğal gelişme özelliklerinin büyük ölçüde korunduğu goble ve baş, baş şekli verilen asmalarda destek sistemi kullanılmadan asmalar kendi göre, gövdeleri üzerinde dik duracak şekilde terbiye edilmektedir. Modern bağcılığın gereği olan telli dayanak sistemleri daha iyi güneşlenme ve havalanma sağlayarak çiçek oluşumunu ve çiçeklenmenin seyrini, salkımların gelişmesini ve olgunlaşmayı olumlu yönde etkilediği gibi çevre şartlarının olumsuz etkilerini de önemli ölçüde azaltır. Aynı zamanda hastalık ve zararlılara, zararlılarla mücadele ile diğer kültürel bakım işlerini kolaylaştırır. Destek sisteminin seçiminde göz önüne alınacak faktörler. Bağcılıkta ürün verimi ve kalitesi, asmaya başlangıçta verilecek terbiye sistemi ve buna bağlı olarak oluşan yap- yaprak yüzeyinin düzenlenmesi, verilen şekil ve dayanak sisteminin birbirine uyum, uyumu ile yakından ilgilidir. Dayanak sisteminin seçiminde göz önüne alınacak başlıca faktörleri aşağıdaki şekilde sıralamak mümkündür. Kolaylık, bitkisel faktörler, ekonomik faktörler, çevresel faktörler. Kolaylık, destek sistemleri kolay uygulanmalıdır. Bitkisel faktörler ise asmanın büyümesine zarar vermemelidir. Verim ve kalitesini sınırlandırmamalıdır. Ekonomik faktörler sağlam ve ucuz olmalıdır. Çok pahalı dayanak sistemleri tesis maliyetini önemli ölçüde artırmaktadır. Çevresel faktörler ise sıcaklık, yağış, topografi, rüzgar ve potansiyel don riski göz önünde bulundurulmalıdır. Burada da görmüş olduğunuz destek materyalleri bulunmaktadır. Direkler, herekler, çubuklar ve tellerdir bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.